Ben Naz Çamlıbel, İzmir'den geliyorum. Ben yaklaşık on dört yıldır gözlük takıyorum. İlk gözlük taktığım günden beri de Hülya Hanım'ın hastasıyım. altı buçuk derece ileri sayılabilecek bir miyobum ve astigmatım vardı. Yıllardır da hep gözlük taktım. Yıllar geçtikçe artık gözlük takmaya ne kadar alışmış olsam da gözüme en ufak bir şey olduğu zaman görememekten ve artık gözlüğe bağımlı yaşamaktan çok sıkılır oldum. Yorulduğum için de en son ameliyat <laughs> olmaya karar verdim. LASIK oldum ameliyatımda. Gayet iyiydi. Hiçbir sıkıntı, sorun yaşamadım. Ameliyat da dahil, sonrasındaki süreç de dahil. Gayet iyiydi her şey. Rahat bir ortamdı. Hani ameliyathane deyince insanların kafasında daha böyle gerici bir ortam canlanır. Ama gayet rahattı. Zaten oradaki tüm çalışanlar da yardımcı oldu. Yaklaşık yarım saat falan sürmüştür galiba. Ameliyat sırasında hiçbir şey hissetmedim. Bugün tam iki hafta geçti üstünden ameliyatımın. altı buçuk numara olan gözlerim sıfıra indi. Bu gayet iyi yani. Çok mutluyum o yüzden. Hala da gözlük takıyorum gibi hiçbir farklılık yok. Yani o kadar iyi, net görüyorum. Ama tabii gözlüğe bir alışma, böyle bir el hareketi falan oluyor, alışkanlık.